Kasım ayının girmesiyle birlikte kış sebzesi olan karnabahar, lahana, brokoli tezgahlarda yerini aldı. Biz de kış sebzelerinin fiyatlarını hem satıcıya hem de alan vatandaşa sorduk. Vatandaşlar fiyatların uygunluğundan memnunken satıcı ise düşük fiyatlardan şikayetçi. Kezban Hanım, tezgahımızda neler mevcut?
Hepsinden var. Karnabahar var, yeşillik var, marul var, havuç, pancar var. Fiyatlarımız da uygun.
Peki nasıl kış sebzelerinin fiyatları?
Uygun hepsi de zaten havalar soğumadığı sürece böyle uygun gider. Soğarsa fiyatlanır.
Geçen seneye göre fiyatların arasında nasıl bir fark var?
Bu sene daha uygun. Havalar soğumadığı için.
Havaların sıcak tutması.
Soğarsa yine yüksel. Hava şartlarına dolayı.
Karnabahar kaç lira?
20 lira.
Geçen yıl kaç liraydı?
Geçen hafta 30 liraydı. Geçen sene 30 liraydı.
Geçen sene 30 liraydı.
30 liraydı.
Havalar soğursa fiyatlar artar mı diyorsun?
Soğarsa artar yine.
Engin abicim, tezgahımızda karnabahar ve lahana var gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlar şimdiye kadar iyiydi. Artık yavaş yavaş bollaştığına göre 25 ile 30 lira arası.
Peki geçen seneye göre nasıl fiyatlarımız?
Geçen seneye göre yüksek. Çünkü hani daha bu sene daha yüksek. Niye? Maliyetleri yüksek olduğu için. O yüzden biraz daha yüksek yani geçen seneye göre.
Peki havalar daha tam soğumadı. Biraz daha soğursa değişir mi fiyatlar?
Tabii havalar soğursa fiyatlar değişebilir ama böyle sıcak giderse yandı.
Mustafa amcacığım, tezgahındaki ürünler sana mı ait?
Evet kendim.
Neler var tezgahında?
Mancar, ıspanak, ilan akbaş,
Peki nasıl fiyatlarımız?
gevşek.
Gevşek mi?
Gevşek.
Yani gevşek dediği sana göre ucuz.
Ucuz.
Peki
Bundan bir ay önce fiyatlar iyiydi. Şimdi düştü.
neden düştü fiyatlar?
He?
Neden düştü?
Bolluk var. Bolluk var.
Peki artar mı sence ilerleyen zamanlarda?
Yağmur yağmadı. Bu sene bolluk var.
Bu sene bolluk mu var?
Bolluk var.
Yüksel abicim, tezgahta lahanamız var, karnabaharımız var. Nasıl fiyatlarımız?
Her şey var. Bizim fiyatlar ucuz, kendi malımız.
Ne kadar satıyorsun şu an? Karnabahar ne kadar?
Lahana başka yerde 30 lira, bizde 15 lira.
Çok güzel fiyatların. Karnabahar ne kadar?
O da 15 lira.
Peki mor lahana?
10 lira.
Üreticinin direkt satması daha mı uyguna geliyor her zaman?
Tabii daha hesaplı olur.
Mesela tarladan çıkan lahana başka bir satacak olduğunda kaça kadar çıkıyor?
30 lira, 40 lira, 50 lira kadar çıkıyor.
Ayşe abla, fiyatlar nasıl?
Öncekine göre iyi yani.
Kaçtan aldınız fiyatları?
20 liraya bunu aldım, 10 liraya pancar aldım. <laughs> Yani bu şeyde uygun yani, iyi. Ama önceleri pahalıydı yani.
Saadet Hanım, kış sebze fiyatları sizce nasıl?
Kış sebzesi yeni almaya başladım. Pırasa 15 lira, lahana 20 lira. Uygun, yazlığa göre uygun bence. Geçen yıla göre tabii ki fazla. Fazla. Pırasa falan daha uygundu geçen yıl. Lahana da daha uygundu.